Merhaba arkadaşlar, 4. sınıf Çalışma Soruları Kitabı Türkçe dersi sayfa 75'teki görsellerle okuduğu metnin içeriğini ilişkilendirir kazanımına uygun soru çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda bir metin verilmiş. Bu metinde anlatılan yağlı boya tablo aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormakta. Bir sonbahar günü cadde sarı ışıklarla aydınlanıyor. Yerler ıslak, caddenin iki yanına dizilmiş binalar birbirine bakıyor. Caddede dolaşan insanlar yağmurdan korunmak için şemsiyelerini açmış. Evet, acaba bu anlatmış olduğu resim hangisidir diye bize sormakta. Evet, baktığınız zaman en mantıklı olan cevabımızın B seçeneği olduğunu anlayabiliriz. Yerler ıslak, caddenin iki yanına dizilmiş binalar birbirine bakıyor. Evet, bakın A seçeneğinde binalar gözükmüyor. B'de biz bunu görebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Sayfa 76'dan ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuzda ise kısa tatiline huzur bulmak isteyenlere bir önerimiz var. Seferihisar, insanlar burada çok mutlu oluyor. Sakin ve dar sokaklarda yürümek ve denizin kenarındaki çay bahçelerinde oturmak misafirler için tam bir mutluluk kaynağı. Şehrin rengarenk pazarı da çok ünlü. Turistler bu pazarda Seferihisar'a ait ürünleri alıp yakınlarına hediye ediyor. Bu metne göre aşağıdaki görsellerden hangisi Seferihisar'a ait olamaz diye bize sormakta. Baktığınız zaman evet, birinci resme bakalım. Buradaki dar sokaklar olduğunu görüyoruz. A seçeneği vardır. B'ye bakalım. Evet, pazar var. Vardır. C'ye bakalım. C'deki ile ilgili bize bir bilgi vermemiş. Cevabımız C seçeneği. Evet, hemen yanındaki soruyla devam edelim. Sayfayı kaydırıyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde söz edilen parkın girişine ait bir fotoğraftır? Yine bize bir bilgi vermiş. Hangisi bu parkın girişine ait bir fotoğraf olabilir diye bize sormakta. Şehrimizde içinde rengarenk çiçeklerin, taş köprülerin, göllerin, süs havuzlarının olduğu büyük bir park var. Evet, bakın rengarenk çiçekler var, taş köprüler var, göller var, süs havuzları var.
Parkın en sevdiğim bölümü giriş kısmıdır. Parka iki yanında ağaçlar olan taşlı bir yoldan gir. Evet, bakın parkın girişi iki yanında ağaçların olduğu taşlı bir yol varmış. Ağaçların pembe çiçekleri yolun renklenmesini sağlar. Evet, ağaçların çiçekleri varmış ve pembeymiş arkadaşlar. Yolun iki yanındaki ağaçların birbirine geçmiş dalları da bir tünel havası oluşturur. Evet, bu ağaçlar dalları o kadar büyümüş ki karşılıklı olarak birbirine değmişler ve bir tünel oluşturmuşlar gibi bir izlenim olmakta. Evet, hangisi olabilir diye bize sorduğu için hemen aşağıdaki resimlere bakalım. Evet, burada ağaçlar birbirine geçmiş olarak gözükmediği için A seçeneği olmaz. B'ye bakalım. Evet, taşlı bir yol var. İki tarafında ağaçlar var. Evet, B seçeneği olabilir. Cevabımız B seçeneği. Giriş bölümü dediği için havuz giriş bölümünde değildi. Aynı şekilde köprü de giriş bölümünde değildi. Dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki görsellerden hangisi bu metinde anlatılanlar ile ilgili değildir? Bilim insanları doğadaki modelleri inceleyip sonra da bu tasarımları taklit ederek veya ilham alarak insanların problemlerine çözüm getirmeyi amaçlar. Evet, baktığınız zaman hangisi bununla ilgili değildir diyor. Buradaki uçan bir sinekle arabanın bir bağlantısı var mı? Bence yok. Evet, buradaki bakın bir balinayla dalgıçların hareketi olabilir. C'de bakın uçan yarasayla insanın kanat takıp uçması olabilir. Olmayanı bize sorduğu için cevabımız uzatmadan A seçeneği olarak işaretleyelim. Hemen 5. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki düşünceye göre ortaya çıkmış bir üründür? Belirli aralıklarla değiştirmemiz gereken eski eşyaları atmak yerine onları dönüştürerek kullanmaya devam edebiliriz. Atacağımız eşyalardan, nesnelerden kendi işlevlerinden farklı yeni bir şeyler üretmek zekayı geliştirir. Bunu güzel hale getirebilmek ise yaratıcılık gerektirir diye söylemiş. Acaba bu ürün hangisidir? Evet, A'ya baktığınız zaman burada kullanılmış araba lastiklerinden bakın sandalye yapmış. Evet, bu olabilir. Cevabımız zaten A seçeneği. Diğerlerine baktığınız zaman kullanılmış geri dönüşüme yönelik bir ürün ne yazık ki yoktur. Cevabımız A seçeneği.
Altıncı ve bu bölümün son sorusu. Böyle bir kitabı en iyi ifade edebilecek kapak aşağıdakilerden hangisidir? İlgi çekici resimleri ve dinamik içeriğiyle meraklı çocukların başvuru kaynağı olan ve bilgiyi eğlenceli kılmayı hedefleyen bu kitap, sormaktan usanmayanlar için coğrafyadan tarihe, çevre duyarlılığından hayvanlara, tarihi kişilerden yabancı kültürlere ve astronomiden bilgisayar teknolojisine uzayan ve yelpazesiyle okuyucuların basit bir dille aydınlatıyor diye bize bir bilgi vermiş. Acaba bu kitabın kapağı hangisi olabilir? Bakalım A seçeneğinde ne var? A seçeneğinde hayalci çocuklar diyor. Bu olamaz. Her güne birer soru daha. Bu olabilir. Resmi incelediğiniz vakit bakın burada coğrafyadan tutun da bakın tarihten. Yukarıda saymış olduğu bakın coğrafya, tarih, çevre duyarlılığı, hayvanlar, tarihi kişiler, bunların hepsinin kapakta olduğunu görebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Evet, diğer sorumuza devam edelim. Medya metinlerini değerlendirilir konusundayız. Burada bana bir tanıtım broşürü verilmiş. Kahramanmaraş Afşin Devlet Hastanesi'nin tanıtım broşürü verilmiş. Bu hastane tanıtım broşüründe aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir diyor. Hastanede hizmet veren alanlar. Evet, bakın burada hangi bölüm doktorların olduğu var. Hekimlerle ilgili bilgilere burada doktorların isimleri, bilgileri ne yazık ki verilmemiş, değinilmemiş. Cevabımız B seçeneğidir. Diğer konumuzla devam edelim. Sayfa 80'e geçiyoruz. Grafik, tablo ve çizelgelerle ilgili soruları cevaplar bölümündeyiz arkadaşlar. Birinci sorumuz bir grafik verilmiş. Grafiğimizin ismi teknolojik kullanım grafiği. Burada mavi olanlar akıllı cep telefonu kullananlar, sarı olanlar ise bilgisayar kullanımı olanlar diyor. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamayız diye bize sormakta. Bakalım. Yaşlılar teknolojik cihazları gençlere göre daha az kullanmaktadır. Evet, bakalım buraya. 15-25 yaş, 50-60 yaş. Yaşlarda bakın teknolojik cihaz kullanım oranı daha düşük. Evet, buna ulaşılabilir. B'ye bakalım. Cep telefonu bilgisayardan daha çok kullanılmaktadır. Cep telefonu maviyle bakın. Burada 70, burada 90, burada 30, burada 40. Ne yazık ki cep telefonu bilgisayardan daha az. Burada daha çok dediği için bu bilgi yanlıştır. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. Hemen yan taraftaki ikinci soruya bakalım. Yine bir grafik verilmiş. Bu grafik bir manavın bir haftada sattığı sebze miktarı. Bir haftada satmış olduğu sebze miktarını gösteren grafiğimiz var.
Buna göre hangisinin doğru olduğunu bize söylemekte. Evet, bakalım. En az domates satılmıştır. Domatese bakalım. Nerede domates? Burada domates 75'i bakın. Şuradaki çizelgeden baktığınız zaman 75'i gösteriyor. Burada ise bakın patlıcanın domatesden daha az olduğunu anlayabiliriz. A seçeneği yanlış. Satılan patates miktarı biber miktarından 125 kilo daha fazladır. Evet, biber 100. Patates ise 200. 200'de 100'den çıkarttığınız zaman 100 olarak bulunur ama burada 125 vermiş. B seçeneği de yanlıştır. Bize doğruyu soruyor. Dikkat edelim. Satılan domates ve patlıcan miktarları eşittir. Domates ve patlıcan miktarları eşit değil. Birisi 75, birisi 50. C seçeneği de yanlış. Satılan biber ve fasulyelerin toplam miktarı satılan patates miktarına eşittir. Biber ve fasulye. Biberimiz kaçtı? 100'dü. Fasulyemiz kaçtı? Evet, o da 100'dü bakın. %100'ü topluyorum arkadaşlar. 200. Satılan patates miktarı ne diyor? Patates miktarımız da 200'dü. Evet, bu bilgi doğrudur. İkinci sorumuzun cevabı B seçeneği. Evet, A şıkkına bakalım. Yaz mevsiminde daha çok su sporları ile ilgili etkinlikler tercih edilmiştir. Evet, bakalım şuradan. Çok kaydırdım. Tekrar indiriyorum. Evet, yazın yüzme bakın. %33'te en çok. Evet, A seçeneği doğrudur. Yazın takım oyunlarına ilgi artmaktadır. Yazın takım oyunlarına ilgi ne yazık ki artmakta olduğunu anlayamıyoruz. Cevabımız B seçeneği. C'ye bakalım. Futbol her iki mevsimde de tercih edilmiştir. Evet, futbol iki mevsimde de var. Kışın bireysel sporlara ilgi azalmıştır. Kışın bireysel spora ilgi azalmamıştır. Bakalım bireysel spora ilgi azalmıştır diyor. Basketbol var, futbol var. Bakın evet, burada takım oyunları arttığına göre bireysel sporlara ilgi azalmıştır. Bu da doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soru. Burak ile Yasin öğleden sonra film izlemek istemektedir. Burak komedi ve macera, Yasin ise korku ve komedi filmlerinden hoşlanmaktadır. Tabloda filmlerin günü, saati ve türü belirtilmiştir. Hoşlandıkları film türleri düşünüldüğünde bu tabloya göre Burak ve Yasin birlikte hangi filme gidebilirler? Evet, bakalım. <coughs> Öğleden sonra film izleyecekler. Burak ve komedi ve macera, Yasin ise korku ve komedi. İkisinde de baktığınız zaman ikisinin de komedi filmlerinden hoşlandığını anlayabiliyoruz. Öncelikle bizim filmimiz komedi olacak.
Buradaki macerayı eliyoruz. Buradaki korkuyu eliyoruz. Bakın ya Kediler filmine gidecekler ya Şanslı filmine gidecekler. Ancak şuradaki vermiş olduğu bilgi öğleden sonra dediği için öğleden sonra olan 14 ile 16 arası Şanslı filmine gidebilirler. Cevabımız 4. sorunun cevabı D seçeneği. 5. soruyla devam edelim. Bana gıda maddelerinin tüketim miktarlarını gösteren bir grafik vermişler. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? En az tüketilen besin kaynağı deniz üründür. Deniz ürünlerine bakalım. Evet, balık eti bakın %5. Evet, bu bir doğrudur. Beyaz et kırmızı etten az tüketilmiştir. Beyaz et, tavuk eti %20. Kırmızı etimiz nerede? Koyun dana eti %20. Bakın evet, bu bilgi ne yazık ki yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. 6. soru. Yine bir grafiğimiz var. Televizyon programlarının ülkelere göre izlenme grafiği verilmiş. Burada bakın Y ülkesi ve Z ülkesindeki dizi, film, kültür ve sporların izlenme oranları verilmiş. Hangisi söylenemez diye bize sormakta. Her iki ülkede de en az kültür programları. Bakın kültür sarı olan. Evet, sarılar ikisinde de en az, doğrudur. Z ülkesinde en çok spor programı. Z ülkesine bakıyorum. En çok siyah olan spor programı doğrudur. Spor programları kültür programlarından daha çok izlenmektedir. Evet, spor kültürden bakın spor ve kültür. Evet, C seçeneği de doğru. İki ülkede en çok dizi film seyredilmektedir. Evet, Y ülkesinde en çok dizi ancak Z ülkesinde en çok spor izlendiği için bu bilgi yanlıştır. 6. sorunun cevabı D seçeneği. 7. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir grafiğimiz verilmiş. Yayın satış rakamları bir kitap evindeki Nisan ve Mayıs ayına ait yayın satışları verilmiş. Bu grafiğe göre yayın satışları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sormakta. Hemen birlikte bakalım. Mayıs ayında bilim kurgu kitabı satışları Nisan'a göre düşüktür. Bilim kurgu, evet buradaki bakın Mayıs'ta 20'ymiş. Pardon, Nisan'da 20'ymiş. Mayıs'ta 35'e çıkmış. Nisan'a göre düşüktür diyor. Hayır, tam tersi daha artmış. Bana yanlış olanı sorduğu için hemen bakın A seçeneğinde cevabımızı bulmuş olduk. 8. sorumuz. İki farklı okuldaki öğrencilerin tercih ettikleri spor dalları grafikte verilmiştir. Burada futbol, basketbol, tenis ve atletizm sporları verilmiş. Maviler A okulunu, kırmızılar ise B okulunu göstermekte. Hangisi söylenebilir diye bize sormakta. A okulunda basketbolu seçen öğrenciler B okulundakilere göre daha azdır. Evet, basketbol hangisi? Şurada bakın basketbolumuz. Hangisi fazla? A okulu fazla.
B okuluna göre daha azdır diyor. Tam tersi, bu yanlış bir bilgi. B okulunda futbolu tercih eden öğrenciler, futbol evet en baştaki. A okulundakiler B'ye göre daha fazla, daha çok dediği için burada bu bilgi de yanlış. A okulunda atletizm. Atletizm buradaki arkadaşlar. Atletizmi seçenler B okulundaki basketbolu seçenlerden daha azdır. Evet, A'daki atletizm yani şurayla B'deki basketbol. Basketbol B'deki evet şurası. Bakın kıyasladığınız zaman atletizm daha büyük. Bu da yanlış. A okulunda tenisi tercih edenler B okulundakinden fazladır. Evet, tenise baktığınız zaman maviler kırmızıdan fazla. Cevabımızın B seçeneğini olduğunu görüyoruz. Diğer sorumuz sayfa 84'e geçtik. 9. soruyla devam ediyoruz. Grafiğe göre aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı sormakta. Burada Yusuf, Mine, Ebru, Cemil, Tolga, Ayşe ve Tunç'un okudukları kitap sayıları verilmiş. Tunç, Tolga'dan daha fazla kitap okumuştur. Evet, Tunç bakın en sonda bir okumuş. Tolga ise evet bakın burada 3 okumuş. Yanlış olan sorduğu için evet bu bilgi yanlıştır. 10. soru altındaki 10. soruyla devam edelim. Tabloda 4 arkadaşın tiyatroya gidebilmek için müsait oldukları ve olmadıkları günler belirtilmiştir. Buna göre 4 arkadaşın tiyatroya birlikte gidebilecekleri gün aşağıdakilerden hangisidir? Birlikte gidebilecekleri gün. Bakalım. Hafta sonu müsait değil. Hafta sonu müsait değil. Evet, Ali hafta sonu müsait değilse Ali hafta içi gidecek. Esra çarşamba ve pazar müsait. Çarşamba ve pazar müsait. Bakın Ali pazar gidemeyeceği için o zaman benim geriye sadece buradan şu ikisine bakarak ikisinde çarşamba gün gidebileceğini anlıyorum. Burhan'a bakalım. Pazartesi ve perşembe müsait değil. O zaman Burhan pazartesi ve perşembe dışındaki günlerde gidebilir. Bakın bu da çarşambaya uyuyor. Emre'ye bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba müsait. Bakın pazartesi, salı, çarşamba müsait. Burada da çarşamba var. Hepsinin gidebileceği tek gün çarşambadır. 11. soru. Yine bir grafiğimiz var. Kurslara katılan öğrenci sayısı grafiği hangisinin çıkarılamayacağını bize sormakta. Basketbola ilgi her yıl artmıştır. Burada bakın basketbol nerede? En sonda 40. Burada ben bir okuldaki kursa katılan öğrencileri sayılarını görebiliyorum. Her yıl arttığını anlayabilmem için önceki yıllardaki sayıları da görmemiz gerekiyordu. Bu bilgiyi ben bu grafikten çıkartamam. Cevabım A seçeneğidir. 12. ve son sorumuz.
Yine bana bir grafik verilmiş. Toplu taşıma araçlarının bulunduğu şehre ve yıllara göre kaç ton yakıt tükettiği verilmiştir. Bakın burada maviler İzmir'i, sarılar Ankara'yı, siyahlar ise Antalya'yı göstermekte. Hangisinin söylenemeyeceğini bize sormakta. En çok yakıt tüketimi İzmir'de olmuştur. İzmir hangi renkti? Mavide bakın. 80, 90, 100. Evet bakın 3 yılda da en fazla burada vardır. A seçeneği doğru. Ankara'da tüketilen yakıt yıldan yıla azalmaktadır. Ankara hangisi? Siyahtı bakın. 70, 65, 50. Gerçekten de bakın her yıl azalmış. Doğru. En az yakıt tüketimi Antalya'da olmuştur. Antalya'mız hangi renkte arkadaşlar? Evet. Biraz önce Ankara'ya sanki yanlış baktı. Evet, onu tekrar söyleyelim. Ankara'mız sarıydı. Sarıya bakalım. 2016'da 60'mış, 50'ymiş, 40'mış. Evet, o da azalmış. O da düzeltmiş olalım. En az yakıt tüketimi Antalya'da. Antalya bakın siyah olanlar en az yakıt tüketimi, bununla ilgili bir bilgi söyleyemeyiz. Bakın burada 50, burada 65, burada 70. En az sadece evet hiçbirinde en az değil. Çünkü en az hepsinde Ankara olarak verilmiş. Bu bilgiye ne yazık ki ulaşamayız. 12. sorunun cevabı C seçeneği. Sorularımız burada sona ermiştir. Diğer bölümlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.